Merhaba arkadaşlar,
Merhabalar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kuzenler kanalına hoş geldiniz. Biraz sessiz konuşalım çünkü
Bugün arkadaşlar sizinle beraber BİM'in o taraflara yani e, biraz gezi gibi bir şey yapacağız.
yani boş verin. Kuru, kuru yemiş almaya gideceğiz.
Sakin ol Efe.
Kuru yemiş almaya gideceğiz.
Kuru yemiş almaya gideceğiz.
Şöyle arkadaşlar araba geliyor. Anam. Geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Efegil e, yani İstanbul'dan Mehmet Efegil şey Antep'e geldiler.
Arkadaşlar
Tatile İstanbul'dan Antep'e geldiler.
şöyle bir şey var ki arkadaşlar ben ilk defa Antep'te çekilen videoya bir tanesine dahil oluyorum.
İşte.
Bu ikinci
İlk defa
Efe koşmayın,
oluyor.
ilk defa ben kamera önüne geçiyorum arkadaşlar.
koşmayın. Evet.
Öyle diyebiliriz.
İstanbul'da bu kameramanla arkadaşlar biliyorsunuz. Ve altmış bir abone olduk arkadaşlar, teşekkürler.
İstanbul'da İstanbul'da ben kameramandım. Pek görünmüyordum.
Arkadaşlar abone ve like aşağıda olacak. Onları basmayı unutmayın. Çünkü arkadaşlar biz kanalımızın ilerlemesini istiyoruz. Yani arkadaşlar kanalımızın ilerlemesini istiyoruz.
Arkadaşlar ben pek videolarda zaten gözükmüyordum. Hep kameramandım.
Abo arkadaşlar var ya ölik ölik.
Farklı bir şehirdeyken
Arkadaşlar şimdi Efegil biliyorsunuz ki Antep'e geldi tatile.
sıcak nasıl?
Biz e, bizim evimize de gideceğiz yarın.
Hadi öyle çekmiyor. Çok aşağıdan çekiyorsun şu an.
Yarın bizim evimize gideceğiz. Yani Yavuzeli'de bir tane evimiz var.
Belki orada da bir vlog çekeriz.
Arkadaşlar
Arkadaşlar taşın yani taşındık biz başka bir yere.
Yarın
ya arkadaşlar Antep'in bir ilçesine yani.
Arkadaşlar oraya gittiğimizde yani yarın gideceğiz arkadaşlar. Yarın o yüzden bir tane video gelebilir.
ya işte vlog çekebiliriz yani.
Yani muhtemelen gelebilir.
Arkadaşlar belki Neymar dansını da yaparız böyle.
Vlog vlog gelebilir arkadaşlar. Yani mümkün bunu. Yani vlog gelebilir.
Arkadaşlar Hatice'nin dediği Yavuzeli yani bir tane köy gibi bir yer.
Orada çok evleri var.
Öyle zannedin.
Bizde de çok evimiz var arkadaşlar.
Ay
Evet arkadaşlar.
Evlerimiz çok güzel.
arkadaşlar benim sessiz kesti.
Siz de bazı şeyleri de filan çekeriz. Böyle ne bileyim dağlara filan çıktığımızda çekebiliriz. Arkadaşlar biz evet
Arkadaşlar bizim son çektiğimiz BİM'e gitme vlogu.
Ne, BİM'e mi gitti?
bilme.
Hayır BİM'e değil. Kuru yemişçiye gideceğiz. Misafirlerimiz var arkadaşlar. Misafirlerimize
Ay, la durun la durun.
Oğlum yavaş gidin.
İşte arkadaşlar.
Lan marşla dur dur.
Sonunda
Efe ben şuraya geçeyim.
Ay.
Geçeyim, ben bu tarafa geçeyim diyorum. Böyle çekeyim. Öyle işte arkadaşlar.
Çok araba var arkadaşlar.
Bence arkadaşlar biz şimdi gidelim, sonra sizi başlatırız videoyu, tamam mı?
Tamam.
bay bay.
Heh.
Bir dahakine yarın o zaman ben
Arkadaşlar çok az kaldı.
İki kere sen çekersin. Arkadaşlar az kaldı.
Çok az kaldı arkadaşlar. Hemen gidelim.
Arkadaşlar Arkadaşlar kaçtım kaçtım.
Burada bir... Bekle bekle bekle. Ee...
Geçelim.
Oh. Arkadaşlar burada çok lakap takıyorlar. Şilo Milo, İbo Bibo, İso Mimo diye lakap takıyorlar.
Evet arkadaşlar. Takiler.
<laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar Antep'e gelince bunlar şive de bozuldu. Tabii benim de şivem bozuldu ama diksiyonumu korumak için şey
Evet.
Nerede lan ya?
Lan biraz daha ileride.
Yey.
Sen bunu diyorsun değil mi?
Evet. Çok azıcık kaldı. Çok az. Bim'in karşısı arkadaşlar.
Bilmeye de az kaldı.
Hatta geldik.
Ya zokum mu? <laughs> Arkadaşlar benim sesim kısık.
Arkadaşlar bizim Yoda diye bir tane kedimiz var. Bugün arkadaşlar ayrıldık.
Ondan bunlar geliyor.
Vlog gelebilir onunla.
Yani nasıl dersek. Yani nasıl dersem arkadaşlar. Ne bileyim.
Hadi çok fena çiğ
Çiftleştirmeye götürdük. Yani çiftleştirmeye götürdük arkadaşlar.
Niye bunu söylüyorsun?
Ya arkadaşlar şimdi iki gün boyunca kızın yanında kalacak.
Ne ki bu?
Geldik arkadaşlar, biz alalım hemen çıkalım, kendimize karsambaç falan da alacağız. Tamam. Okey. Bay bay. Şimdi seçiyoruz arkadaşlar şöyle.
Bir tane çekirdek aldım dedi.
Cidden mi?
Öyle alacağız.
Bir tane bundan aldım dedi. Bir tane de bu.
Arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar biz karıştırdık. Maaşta portakallıyla vişneli istedim.
Güzel ama arkadaşlar.
Elmalı şey.
Bir ara Antep'e gelin de deneyin bunu.
Arkadaşlar bunun çok ismi var. Mesela buzlaç, karlaç, <laughs> ne bileyim karsambaç.
Karsan bay.
Ama biz karsambaç diyoruz.
İstanbul'da bir tane ilçede var Eyüp Sultan diye. Orada da var. Şimdi
Artık bir yavaş yürüyelim.
şimdi kapağı yapacağız arkadaşlar yani. Hadi.
Bay bay.
Hayır öyle yapma.